Okay, let's go.
Tekrardan çıktık. Yakıtımızı aldık, gidiyoruz değil mi Gülşat Bey?
Kesinlikle.
Evet. Ah, abi sen onu salı vereceksin. Şimdi takacağız birazdan, bakacağız. Tekrar selam arkadaşlar. Ya bu elim çok kötü. Ellere çekmesi. Şimdi tekrardan yola çıktık. Yakıtımızı aldık. iki buçuk üç liraya yakın bir yakıt tuttu. Ya bu iş böyle. Para bayılıyorsunuz hep. Ondan sonra Kireçburnu sahilde B P Petrol ofisi var. Oraya yanaşacak iskele var. Oradan yakıt alabilirsiniz. Şimdi yine burada balıkçılar var. Balıkçıların e, ağlarına çok dikkat etmek gerekli. Özellikle geceleri hiç belli olmuyor. O yüzden seyir ışıklarınızı biraz kuvvetli tutarsanız bir problem olmaz. Tamer abimiz bugün kendisine yelken eğitimi vereceğiz. İlk eğitim günü başladı. Kürşat Bey de teknenin demirbaş kadrosu zaten. <laughs> Yani Miço, abi Miço'yu geçti o şu an şeyde.
Miço.
Ee, aynen.
Kim oldu?
Şimacı aynen dediğin gibi abi ya. Çok ciddi rüzgar var bugün. Bakalım hayırlısı.
Bakalım Karadeniz açıklarında neler olacak?
Karadeniz açıklarını artık göreceğiz. Bugün Tamer abi çok ısrar etti illa bugün rüzgarda çıkalım diye.
Bugün dananın kuyruğu kopacak.
Bugün dananın kuyruğunu inşallah bugün bu işten vazgeçmez.
Biz Karadeniz çocuğu, sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Abi yelken, yelken öyle biliyorsun.
Sıkıntı olmaz, Karadeniz çocuğu.
Her baba yiğidin harcı değildir.
Evet. Şeye dikkat edin. Anahtara.
<laughs>
Kırdıktan sonra buradan aynen bir daha geri dönmek zorunda kalırız.
Biz, biz lazım, bize bir şey etmez o.
Hadi herkes yerlerine geçsin bakalım.
O bir şey etmez bana.
Yeke dümen her zaman en iyi dümendir.
Herkes yerlerine
Teknemiz yeke, yeke dümendir.
İşin gücün dümen.
Abi. <laughs> ee,
Herkes yerlerine geçsin abi.
evet. Şu an otopilotumuz yok. Bugün otopilot takmadık. Böyle bir seyir yapacağız. Kısmetse. Size şu an şeyi de göstereyim.
Otopilotumuz yok, mini pilotumuz var.
Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi yelken seyrine başlarken öncelikle herkese tavsiyem, en azından bu işi bir eğitimsel olarak da almadıysanız mutlaka rüzgarları öğrenmeniz lazım. İnternetten araştırıp Boyraz nedir, Lodos nedir, işte karayel vesaire, keşişleme nedir, bu rüzgarlara çok dikkat edin. Rüzgarları bilin en azından. Rüzgar üstünüze geldiği zaman ne yapmanız lazım? Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Herkesin sormuş olduğu bir soru var. Ben rüzgara karşı gidebilir miyim? Arkadaşlar tek, yelken teknenin hiçbirisi rüzgara karşı gitmez. Yani hiçbir şekilde böyle bir şey yok. Sadece motorla gidebilirsiniz. Dolayısıyla ancak zikzak yapacaksınız. Şöyle bir sol, bir sağ, iskele sancak deniyor bunlara. O şekilde devam edebilirsiniz. Ee, bu şekilde bilirsiniz.
Ondan sonraki verebileceğim. Tamam, burada keselim.
Peki geniş apaz, dar apaz konularına gelirsek.
Ya şimdi dar apaz, geniş apaz, şöyle söyleyeyim ben size. Geniş apaz dediğiniz zaman teknenin orta kısmından direkt gelen rüzgara geniş apaz denir. İskele veya sancak baş omuzluklardan gelen rüzgara ise dar apaz denir. Dolayısıyla bu e, rüzgarın yönüne göre siz kendinizi yelkenleri ona göre trimleyip yolunuza devam edeceksiniz.
Peki hocam böyle bir havada, yani on on iki knot arası bir havada, e,
Tekne ne kadar hızla gider? Herkesin sormuş olduğu soru.
evet ne kadar hızla gider?
Ortalama tekne hızları rüzgarın yapmış olduğu hızın yarısı kadar gider. Yani örnek veriyorum, on knot bir rüzgarda tekneniz eğer full arma giderseniz maksimum altı yedi knot gider ama o da çok zor.
Ortalama.
Ortalaması bunun, yani dünyada kabul görmüşü beş knot'tır. beş knot da iyidir ya, teknenizin altı temizse şeyse beş altı knot arası gidersiniz.
Şu an zaten bizim teknemizin altı da temiz. E, gayet bakımlı.
Altı çok temiz değil, yok epeydir temiz değil.
E, yani yazdan bir bakımı vardı ama.
Yazdan yok, bu sene karaya almadık. Yanlış hatırlıyorsunuz. Sadece ben teknenin altına girip e, temizleme yaptım ama o bir ay sonra tekrardan eski haline geri geliyor. Dolayısıyla bu iyi bir temizlik değil. Her zaman zehirli ya da türevleri şeylerle temizlemek mantıklıdır ya.
Evet hocam. Tekrar bir arada olacağız. Bu bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Görüşmek üzere. Evet abi. Şu an havayı görüyorsunuz gri bir şekilde. Böyle işte kazalar oluyor yani.
Ya otopilotun kralı var burada.
Abi otopilot
Şu an otopilot görevini üstlendim arkadaşlar ama birazdan arkadaşlara devredebilirim. Az kaldı bakalım. Şu an muhtemelen beş dakika gidiyoruz. Bir saat sonra, bir, bir saat on beş dakika sonra Karadeniz açıklarında duracağız. Oradan yelken basacağız.
şu an on bir otuz altı İstanbul saatiyle, e, yaklaşık yirmi dakika sonra Karadeniz açıklarında
Şey, Antarktika'ya gidiyoruz ya.
Aynen Antarktika'dayız abi.
Antarktika saatine geç.
Aynen. Saat kaç gerçekten? Tamam.
on bir otuz altı. Şöyle yakın çekim alalım.
Tamam, on ikide oradayız.
Saat imitasyon G-Shock.
İmitasyon.
Yok abi, bunun imitasyonu yok.
Abi balıklara bakar mısın bak bak şeylere. Kuşlara bakar mısın abi? Martılara.
Ben dedim uçan balık mı onlar?
Uçan balık. <laughs> Bakalım Tamer abi bugün çok istedi. Bugün bu sevdadan vazgeçeceğine eminim. <laughs> Zor bir şey olacak. Seyir olacak.
Challenge.
Aynen abi.
Karadeniz Challenge.
Ne zaman o zaman? Cuma mı gideceğiz kanka?
Arkadaşlar az önce biraz önce yine kaçırdığımız bir olaydan bahsedeceğim. Ya bu Boğaz'da giden teknelerden eğer seyrederse Allah rızası için ya biraz yavaş gidin arkadaş ya. Ulan tekneyi batıracak anasını satayım ya. Böyle bir şey yok. Şu an havuz gibi teknede şeyde denizde gidiyoruz. Yani düşünsenize koca on metre teknenin suyu şey e, burnu suyun içine giriyor. Dikkat edelim lütfen. Şöyle abi haberin olsun.
Tamam tamam.
Baştan söylesin yok. Şu an yelken açmak için ilerliyoruz. Yani fena bir fırtına üstümüze doğru geliyor. Var. Abi yelken arkanda. Burada yelken açar mısın? Hocam,
Arkadaşlar büyük bir macera. Karadeniz'e doğru çıkıyoruz. Yağmur var.
bak şu an
Kaptanımız yelkeni açtı.
Sakin olalım, sakin.
Fakat Miço biraz tecrübesiz tabii.
Yatıralım.
Fakat kaptan Allah'tan klas bir insan.
yedik abi bu kadar bir çöl arada.
Gerçekten. Fakat Miço gerçekten bir hayal kırıklığı.
Abi kanka bak şimdi şu an ne yapıyorsun güzelce.
Tam bir hayal kırıklığı.
Abi çok güçlü var burada.
Sen şu şu hayır öyle koyma. Buraya. Oraya buraya yatır onu. Tamam.
Gördüğünüz gibi yelkenimizi de açtık arkadaşlar.
Yakayı düzelteyim mi yakayı?
Hayır hayır. Şu an tekneyi biz direkt yatırdık. Şey yatırmadık. Dik dik gidiyoruz. Dik gittiğimiz için ne yap?
Yakayı düzeltmeyelim mi?
Ha?
Yakayı.
Ne yakası? Abi şu an dik gidiyorsun. Hayır, dik gittiğimiz
Üzerimizde ciddi anlamda <laughs> kümülüsler var.
Kasko.
Bu kümülüsler bizi sürekli takip ediyorlar. Ama ileride bir açıklık var. Oraya doğru yelkene, yelkene devam.
Evet. Yelken, yelken bilimci Don Don Darius.
Don Corleone.
Abi şu arkadaki tekne benziyor.
Bak.
Teknemiz güzel yattı yalnız şu anda.
Yattı ara.
Çek abi çek. Çek çek.
Buradan da çek abi.
Şöyle ya.
Tek tek.
Bakayım. Ha?
Harika. Hava gerçekten tam yelken havası.
Buraya girdik. Şimdi abi bak şunu.
Kaptan, neler söyleyeceksin hava için?
Abi hava güzel değil. Aslına bakarsan yelken için güzel hava ama bizim keyif alabileceğimiz bir hava değil.
Denize gitmedik.
Yok. Karadeniz'e açılalım, iki tur atalım, geri gel.
Miçonuz için neler söyleyeceksin?
Ya Miço'dan bir gün bir şey olacak da ben dönecek miyim bilmiyorum. İnşallah olacak. Şimdi arkadaşlar yelken yaptık. Çok fazla çekemedik çünkü inanılmaz derecede rüzgar ve fırtına ağırlaştı. Dolayısıyla yağmurdan çok ıslanmamak için biz de evraklarımızı tamamlamak için bu atık su kağıdı falan da için şeye geldik. Limana geldik. Limandan gerekli işlemleri yaptık. Atık belgemizi aldık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Tekrardan Sarıyer'e gideceğiz. Çünkü bugün hava biraz daha bozacak. on beş on sekiz knotları görecek. Dolayısıyla yani çok da güzel bir havamızı bozmayalım. Bir sonraki şu an nereden tekrar şeylerimizi aldık? Ee, burası Poyraz, Poyrazköy. Buradan atık kağıtlarınızı ve suyu alabilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. Tarifeleri uyguluyorlar. Ee, şimdi buradan tekrardan çıkıp Sarıyer'e doğru geçeceğiz.
Oo.
Sen şey yap. Kaldır abi istersen.
Dalga gelince söyle bana ya.
Şu an geliyor, dalga geliyor.
Büyük dalgalar geliyor.
Allah razı olsun.
Oha! Sen şey yap hacı, istersen orada yapalım ya. Bak başımızı iş alacağız abi burada.
Kanka şimdi mi söyle?
Ne bileyim abi, yeni geldi zaten.
Bak, aynı anda <laughs> aynı anda hissettik.
Onu koyma, devrilir o.
<laughs> Sağ ol.
Devrilir acı, devrilir.
Bak geliyor dalga, sıkıntılı burası ya.
Öh be.
Karşıya geçelim, karşıdan geçeriz ya.
Oho! Sağlam sallıyor.
Ya abi devireceğiz ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Abi bende ne alakası var ya, sen denize diyor ki ne yapıyorsun?
<laughs> Denize de oğlum onu. <laughs> Hakikaten komik yani.
Düzeldiği zaman söylesene abi.
Alacağım büyük dalga var.
Geliyor dalga. Dalga geliyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oh be!
Yavaş yavaş. Fırtına bir gün attı, arkadan arkası geldi. Az daha sabret gidiyor. Köye girdik mi orada olmaz.
Fındık kabuğu gibi sallıyorlar.
Abi nasıl ya?
Oh!
Geliyor. Büyük geliyor ha. Arkaya aldı.
Tamam, bitti herhalde.
Yine buluştuk. Ya bugün hava çok kötüydü. İleride Karadeniz'de bayağı ciddi yağmur yedik. Ee, yağmurdan sonra böyle ıslanınca şey zevki kalmadı. Nedir onun adı? Yelkenin çok zevki kalmadı. Sonra gittik limana. Limanda bazı işlemleri yaptık. Yani güzel bir havada çıkmak daha iyi. Arkadaş çok ısrar etti. İlla çıkalım. Ee, yani eğitim anlamında çıkalım yani. Ben bugün çıkmayalım dedim de hani ben bugüne şey yapmak istememiştim. O da illa herhalde bir yurt dışına çıkacak, öncesinde yapmak istedi. Dolayısıyla öyle bir şey yaşadık. Yine güzel Sarıyer'imize geliyoruz. Arkamızda Sarıyer'imiz. Devam ediyoruz şu an. Tamer abimiz, şöyle göstereyim ben size ama yakınlaştıramıyorum. Tekneyi şu anda kullanıyor. Böyle İstanbul Boğazı'ndan yine devam. Görüşürüz. Haftaya yeni videolar atacağız. Şu an videolar biraz sıkıcı, bunun farkındayım. Tabiri caizse bok gibi. Ama çok süper ekşi şeyler yaşadığımızda da kayıtlı olmuyoruz ya. Ne yapalım? Şans işte. Her tarafa GoPro koyacağım bundan sonra.